Pilot, ne yapıyorsun sen burada?
Heh. Yeni mekanımızı teftiş ediyorum oğlum. Artık silah işlerini buradan yapacağız.
Ya pilot, yaktığın malların parasının binde birini bile bulamadık da kardeşim.
Ha? Nasıl bulamadın oğlum? Ha? O kadar çevremiz var. Sadece verdiğimiz borçları toplasan yine olurdu oğlum.
Hala anlamıyorsun değil mi? Malları yaktığını öğrenmişler. Herkes seni defterden silmiş. Selamımızı bile almıyorlar artık pilot.
Ben onların ahde vefalarına Vedat. Ama bir gün benim elime tekrar düşerler. O zaman tabaktan tuz yalatmazsan benden amerdim.
Ya pilot, bak Takacı hazırlığını yapmıştır, hamle yapmamızı bekliyor. Orduyla gelecekler üstümüze kardeşim, bak orduyla.
Ya tamam oğlum, sen bir sakin ol. Ben şimdi konuşurum Takacı'yla. Bir orta yol bulunur. Takacı. Ben pilot.
Hangi pilot? Çıkaramadım. Paran neyse veririz deyip atar gider yapan. Sonra da sözünü yutan pilot mu?
Biz sözümüzü yutmayız Takacı. Borcumuz borç. Tamam, bir takım sıkıntılarımız oldu. Ama şimdi silah işine gireceğim. İlk sevkiyattan senin borcunu ödeyeceğim.
Pilot, bu piyasada vaktinde ödenmeyen borcun kazası olmaz. Ben senin gibi yüzlerce insanla çalışıyorum. Ayrıca biz senin uçağını düşüşe geçirdik bir kere. Bir daha da sene o uçağın burnu havaya kalkmaz.
Senin fırtınan benim uçağıma sökmez Takacı. Tamam, büyük olmasına büyüksün ama ölene, kalana, düşene, kalkana sen karar verecek değilsin, anladın?
Ben karar veririm pilot. Ben karar veririm. Ölene de kalana da ben karar veririm. Bundan böyle benim hava sahamda sana nefes almak yasak. Ya borcunu ödersin, ya İstanbul'u terk edersin, ya da senin kafanı kopartırım.
Takanı, tayfanı topla gel al lan. Bakalım kim kimi kopartıyor Takacı. Gelmezsen şerefsizsin lan. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın.
Senin bir orta yol buluruz dediğin bu muydu pilot?
Ya ne yapacaktım? He? Adamın tehditlerine eyvallah mı diyecektim? He?
Bana bak. O pilot itini bana hemen getirin. Tek parça olarak.